Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kolay bir şekilde hediye paketi yaptım tek başıma. Hediye paketi abone olacaksınız arkadaşlar. Buraya ben yazdım. Şöyle açalım. İçinden bir paket daha çıktı. Onu da açalım. Ne bekliyorsunuz? Şu anda videoyu durdurup yorumlara yazın. Evet, şimdi devam ediyorum. Ve içinden çıkartma çıktı. Çok güzel. Bence mantıklıydı. Şimdi diğer paketimize geçeceğiz. Şimdi kamerayı kapatayım. Şimdi diğer paketimize geçiyoruz. Arkadaşlar veya resim çizelim. Şimdi çizelim. Evet arkadaşlar, şimdi bugün sizlerle beraber şeker çizeceğiz. Şöyle. Şu an kalem biraz kayıyor arkadaşlar. Bu yüzden biraz kurdaleye benzemiş olabilir şu anda. O yüzden yeni sayfaya atlayalım. Şöyle atladık. Kalem şöyle fırça kalem olduğundan dolayı biraz zor oluyor. Şimdi şekere birazcık benzedi. Şöyle şeker gibi oldu. Şimdi arkadaşlar bunu boyayacağız. Ama ilk olarak üstüne şeker yazacağız. Şöyle şeker yazdık. Ben bunu şimdi boyayıp geliyorum. Arkadaşlar işte boyandı. Çok güzel oldu. Şimdi bu resmin aynısını siz de çizebilirsiniz ve boyayabilirsiniz. Şimdi yeni resmimize geçelim. Ben bir tane ne çizsem? Acaba ne çizsem? Şöyle bir doğa resmi çizip geliyorum. Kolay bir çizim daha arkadaşlar. Ben bunu hızlıca çizdim sizin için. Şimdi diğer resmimize geçelim. Kararımı verdim, Kuromi çizeceğim. Bunu sizlere de göstereceğim arkadaşlar. Çok kişi merak ediyor ve çizeceğim. Çok kişi merak ettiğinden dolayı çiziyorum. Normalde çizmem. Böyle boyanıyor işte arkadaşlar. O ayrıntıları yapmayayım. Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Tamam. Şurada bir kuru kafası var. Şöyle bir tane gözleri. Ne bileyim. Hangi resmini çizdiğimi unuttum. Ne bileyim. Şöyle. Şöyle. Böyle bir şey. Şimdi bunu boyayıp geliyorum. Şimdi arkadaşlar bu mavi boyuyor ama siyah. Normalde. Yani buna mavi demeyin. O yüzden. Hızlıca boyayalım şöyle. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Normalde mavi gibi gösteriyor ama siyah bu. Tabii ki de her yer şöyle simsiyah. Karalsam olur. Şöyle. Şu anda arkadaşlar normalde özenli boyardım. Ama bu video size çizimini gösteriyorum sadece. Şöyle. Şöyle bir şey. Bakayım kalemde. Bir saniye. Heh. Kuru kafasını boyayalım pembeye. Arkadaşlar ben bir hata yapmışım. Şu delikleri pembe olacaktı ama siz o hatayı yaşamayın lütfen. Şöyle hazır. Kuromi. Bence çok güzel oldu şöyle. Şöyle imzamı da atayım. Şöyle. Şimdi diğer resmimize geçelim. Arkadaşlar sizce yeni resmimiz ne? Siz de şu anda yorumlara yazın. Ve ben de çiziyorum. Şu anda yazayım şuraya. Sonra da size göstereceğim. Siz belki şu anda tahmin edersiniz. Tahminlerinizi alayım. Hello Kitty. Tabii ki de arkadaşlar. Şimdi çiziyorum. Şöyle. Aynı işlem yine. Şöyle. Ben bunun kolay bir şekilde nesini buldum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Sonra şöyle kolu, tişörtünü çizelim şöyle.